Herkese merhabalar diyorum arkadaşlar. Bugün o büyük gün geldi. Uzun zamandır almak istediğim tabletim olan ipad 8. nesil sonunda elime ulaştı. Ve bu videoyu çekmek için gerçekten sabırsızlıkla bekliyordum. Şu anda ekipmansal olarak birazcık sıkıntı var. Telefonun ekranıyla çekiyorum. Sesimi de mikrofonuyla kaydediyorum. Yani birazcık sesim problemli olabilir. Onun için şimdiden kusura bakmayın diyorum. Ama bu videoyu çekmem lazım. Gördüğünüz gibi şu anda kutusuyla birlikte geldi. 128 GB'lık ipad 8. nesil tabletimiz. Fiyatını falan filan söyleyeceğim. Tabii ki öncesinde şöyle isterseniz birlikte şu en eğlenceli kısmını çekelim diyorum. Bir tane de güzel bir meyve bıçağımla birlikte. Şöyle, Allah kesmiyor. Hocam kesmiyor. Ne yapmamız lazım? Şey yaparlar diye kız istemede böyle yüzük kesmez, işte o kırmızı şeyi kesmez, kurdaleyi kesmez, parayla kestirirler. Onun gibi bir şey de. Oğlum zaten sana ben bir sol böbreği verdim. Daha fazlasını istersen olmaz yani. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var ki iPad'den şaşmayacaksın hocam. Ben ilk ipad deneyimim ama kime dediysem abi aman iPad al keyfine bak. Yani adamlar yapıyor diyorlar hocam. Tamam parasını alıyorlar ama güncel kurda yapacak bir şey yok. Dolar kurumuz belli yani. Çok ciddi masraflar ama şöyle bir şey var. Bence tam bir fiyat performans ürünü bu benim aldığım tablet. Şöyle gördüğünüz gibi paket çıktı. Sen git bakayım buradan. Arkadaşlar geliyor. Geliyor şu anda. <laughs> Gelmekte olan diyorum. Şu anda bu videoyu eminim takipçilerim dışındaki insanlar da izleyecek. ipad 8. nesil kutu açılımı adı altında. Ben canlı yayınlar yapan birisiyim ve gameplay kanalım var. Oyun oynuyorum. En çok da şu an için Brawl Stars oynuyorum. Ki Brawl Stars için biçilmiş kaftan gibi denilebilir. Özellikleri tamam birazcık yetersiz olabilir. Ama bir ipad Pro'da 10.000 lira da verilmez yani. Şu an için öyle bir durum var. Hemen hemen her işi de yapabileceğim yani bununla diye düşünüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ben yemin ederim ilk defa açıyorum şu an sizlerle birlikte. Abicim kocaman ya. Şöyle gördüğünüz gibi uzay grisi bir görünebiliyor mu? Evet görünüyor. Uzay grisi bir tabletimiz. Ekranımız full siyah. Şurada gördüğünüz gibi zaten iki tane, bir tane adaptörü ve bir tane de işte bir tek sıkıntı burada arkadaşlar ya. Şu gördüğünüz gibi Lightning girişli bir eski iPhone model şeylerden. Ama sıkıntı yok. Bilgisayar aktarırken ben bir tane gittim 10 liraya kablo aldım. Hatta onu da belki gösteririm de gerek yok. Yani 10 liraya bir ucu USB, bir ucu Lightning. Yani tabletin ekranını bilgisayara yansıtmak için kullanacağım bir kablo. 10 liraya aldım yani. Şurada gördüğünüz gibi bir tane 20.000 amperlik bir adaptörümüz ve tablet abi. Ve tablet. Umarım başımız belaya girmeden açılır. Hatta şuradayken açmaya başlayayım. Şurada bir tane güç tuşu var tepesinde. Basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve geldi. <laughs> Arkadaşlar ben çok seviniyorum. Şöyle söyleyeyim. Kendi paramla aldım abi. Vallahi biriktirdim, didindim. Yılı geçti yani YouTube'da emek sarf ediyoruz. Ve sonunda kazancımla birlikte böyle somut bir şey alabilmek benim için çok gurur verici. Kimsenin desteği olmadan, şey olmadan böyle bir şey de alabildik. Allah'ıma binlerce kez şükür olsun. Daha da iyisini almayı da nasip etsin. Şimdi bütün dillerde bize sayacak mısın? Merhaba dediysen merhaba dostum, ben geldim. Şöyle aynen yan oldu. Allah, akıllı cihaz ya. Hemen çevirdiğim gibi yan oluyor. Ülkemiz Türkiye. Ben birkaç tane kutu açılım videosu izlemiştim. O yüzden buraları seri seri yaparım diye düşünüyorum. Şöyle bir App Store'a girmek istiyorum sizlerle birlikte. Şöyle bir sürdür. Tamam. Bir kez izin ver, uygulamayı kullanırken izin ver. Uygulamayı kullanırken izin alması yeterlidir. Arama yeri nerede abicim? <laughs> Arama yeri nerede? Tıt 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 tıt. Ben hemen bir tane arkadaşlar Brawl Stars indireyim. Benim en çok oynadığım oyunlardan birisi zaten Brawl Stars. Onu bir indirip geliyorum.
Yükledim.
Birazcık uğraştırdı açıkçası. Çünkü bu Apple kimliğidir, şudur budur, onların hepsinin ayarını yapmam gerekti bir uygulama indirebilmek için. O yüzden birazcık ara verdik videomuza. Tabii ki siz oraları görmeyeceksiniz. Ama gördüğünüz gibi şu anda sıkıntısız bir şekilde yağ gibi Brawl Stars açıldı. Şu andan itibaren kendi kemik tayfam izleyicilerime sesleniyorum. Arkadaşlar yarın cumartesi günü yani kanalda, yani YouTube kanalımda devasa canlı yayın başlayacak. Bol bol çekilişler de yapacağım. Play kodlar falan filan. Hem de tabletten ilk oynayışımı göreceksiniz. Şu an ekran yansıtmada birazcık sorun yaşıyorum ama başarmaya çalışacağım en iyi şekilde. Sizleri seviyorum. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.